Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Tekkit'teyiz. Yanımda Kemal var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Ee, yeni bir seriye başlamayı düşündük.
Başlayalım.
Hatta ilk videomuz sayılır. Böyle bir alanda doğduk. Başlayalım. Başka ağaca gitsene.
Ben niye aynı ağacı kesiyorum ki yani?
Ağaçlar devrilmiyor mu? Ha, balta lazım. Dur balta yapayım ben.
Aynen aynen balta yapalım.
Dur ben yaparım sana.
İyi bana da yapalım. Ben şimdi tahtada harcamayayım.
Dur önce biraz taş kazayım.
Aynen sen taş kas. E, hem direkt taş başlamış oluruz.
Aynen. Taş. Oha, Cooper'a şey yaptım.
Oha.
Her yerde var ya bunlar.
Cooper iyidir ya, candır Cooper.
Aynen. üç tane, altı tane kazma için. altı tane oldu. dört tane kılıç için.
Dört tane kılıcı ne yapacaksın?
on tane. Dur dur dur.
Aa burada direkt şey var ya.
on oldu. Bir dakika. altı tane de şey için. Evet. on altı oldu. iki tane kürek için. on sekiz. on sekiz tane lazım. Bir de fırın için sekiz tane. Tamam o zaman.
Oo, oğlum şuna baksana. Boyut kapısı çarpılmış direkt ya.
Aa oğlum aynen, bir dakika dur geleyim.
Çarpılmış boyut kapısı. İlk defa görüyorum. Ali maden aç demedik ya.
Dur oğlum şeyi bitireceğim ya. Kazmayı bitireceğim. Az kaldı.
Girsem mi şu boyut kapısından ki?
Gir çık.
Aa girdim.
Ama kaybetme yolunu, kaybedebiliyorsun. Başka kapılara girme.
Of, burası güzelmiş. Neyse geri çıkalım ya.
Dur bitecek şimdi. O da endermenler mi var?
Galiba zombi sesleri falan geliyor. Hadi oğlum çıkacağım mı artık şu madenden?
Dur kazmayı bitti, kazmayı bitireceğim. Bitti.
Aferin hadi.
Oğlum yapma.
<laughs> Hadi sen bana bir şey ver. Balta ver.
Dur.
Yapmadım bu baltaları.
Oğlum bekle. Oha dur. Şu kazma iki tane. Kürek iki tane.
Şurayı ne yapacağız oğlum?
Dur. Hı. Bir de balta.
Hepsinden gel hadi ver.
Ah.
Ver.
Neredesin?
Oğlum. Sağ ol hadi.
Bak bunda bir mod var galiba. Envanterin açık ya.
Evet.
Mesela bak dağınık böyle envanterin.
Evet.
Şimdi buna e, bu scroll şey var ya, ona tıklayınca hepsini bir araya getiriyor, topluyor.
Oğlum benim şey nasıl yaptın lan onu?
Şöyle tıklıyorsun.
Benim envanterimi düzenledin çünkü. Ben buna hiçbir şey yapmadım.
Sen bir şey yapmadın mı?
Uçtu oraya vallahi ben bilmem.
Oha oğlum ne yaptım? Ben ne yaptım? Şimdi elma falan da düşüyor böyle dağlara mallara.
Aynen.
Elma düşmedi ama olsun.
Onları yakarız ya bir ara.
Fidanları mı?
Aynen. Ya da baktık çok şey oldu ekeriz, ne olacak yani. Doğaya faydamız olsun azıcık.
Hmm. Ödül falan bir şey veriyormuş belge.
Oha bu da çarpılmış ağaç ya. Burada her şey çarpılmış ya. İçine kapanık ağaç baksana.
Hani nerede? Oha. Elma. Bonus sandığı açmamışım ya.
Aa neyse boş ver. Balta çıkacaktı zaten, ne çıkacaktı başka?
Kazma. Elma.
Oğlum bu ağaçların hepsi içine kapanık lan.
Ekmek.
Baksana.
Onu ne yapayım yani? Ama güzel bir yere yerleştirdim.
Dalın ağacı var. Dalın kütükleri var.
Ben ne zaman Minecraft açsam şey oluyor.
Karlı.
Aynen karlı oluyor. Çok kötü oluyor yani.
Sizin şansınız arkadaşlar.
Aynen. Güzel de bir yere benziyor burası.
Hadi ev yapalım.
Oha üç elma düştü. iki. iki taneymiş.
Benim üç tane elmam var.
Hadi ya gel gidelim.
Hadi ev yapalım.
Dur oğlum şu ileri. Aa bir ada var orada.
Ya haritada keşke insanları gösterse, sen neredesin? Ha buradaymışım.
Aynen ya. Evet. Şu suyu kapatırız. Evimizi şuraya yapalım. Bunu ya bu iş işi bozdu ya.
Neyi?
Şu portal mıdır nedir?
Ya portalı çarpılmış diyor.
Havaya yapmışlar. Ağacın üstüne yapmışlar galiba. Oğlum bir şey olmuş buna ama. Bu portala ben hiç girmem zaten. İşim olmaz.
Hmm. Baktım ama şey kişileri göstermiyor şey. Harita ayarlarına bir daha bakayım.
Göstermiyor.
Kır hepsini, kır falan.
Hayır kırma kırma.
Tövbe estağfurullah.
Kalsın. Ne yapacağım oğlum ben ne yapayım?
Sen ne yapıyorsun hakikaten?
Ya salla gel ya. Gel beni takip et. Aa maden. Dur şuraya bir girip çıkalım. Kömür olan.
Aa şey hazır mı adam mı?
Maden işte.
Aynen. En sevdiğim şey kömür. La oğlum içime girdin.
Hazır maden değil burası.
Ya gel işte ya.
Sadece böyle bir ara şey hani geçit. Ne diyeyim artık, ne diyeyim.
Bu ne? Kummuş. Aa şey var. Rubber.
Rubber al, iyidir rubber. Sonra bir dakika.
Gel beni takip et yani. Gel işte.
Kömür kazıyoruz.
Bu ne ya? Maden buldum da hiç girmek istemiyorum.
Oraya bir waypoint ekle.
Hayır hayır, burası çok bambaşka bir şey. Şu rubber'ları tree tap. Bunları alacağız da. Şimdi değil. Bunlar fidanlarını falan şey yaparız. Dikeriz.
Aha gördüm adını. Adını görmüştüm. Ha görüyorum.
Gel, volkan var burada.
Volkan mı?
Ağaçlar yanmış hep.
Aynen bu yerlerde böyle şey olmuş. Ruh taşı mı ne?
Oha. Burada kaç tane şey ölmüş? Tavuk, tavuklar.
Gaz mıydı ne?
Katliam oluşmuş.
Oha. Neydi la bunun adı?
Ne?
Bu yerdeki şeyin adı.
Bilmiyorum ki.
Kazan. Alan bir tane. Ne? Basalt cobblestone.
Bunun bir de normal var. Eritiyorsun galiba. Nor bu aynen böyle oluyor. Cobblestone gibi işte.
Alam ya. Belki bir işime yarar.
Aa elma. Tam volkanı gel işte ya. Bu volkan çok dibe kadar iniyor.
Ama bizim inemiyoruz o dibine.
Şey ya, altın elma yiyince inebiliyorsun ama. Yani ateş iksiri yani çıkamayabilirsin.
Çıkamıyor. Hadi bir ev yapacağız bak, gece olacak birazdan.
Tamam gel, gel beni takip et.
Aa orada da bak petrol var bir adada. İleride bir ada var gördüysen haritada.
Aa şey var burada. Şey ya, neydi onun adı? Rubber. Buz ver.
Buz ver. Vereyim ben sana buz.
Oo. Dur şimdi.
Parkur. Aa ben ağaçların dallarını petrole benzetmişim az önce.
Oha nasıl yaptın?
Ne bileyim karanlık ya ağaçların şeyleri. Oğlum biz mi adadayız yoksa
Tamam hadi bu buraya bu buraya yapalım evi ya. Burası evimiz olsun.
adaya?
Aynen aynen ada.
Tamam, orta merkez gibi bir şey olur.
Hayır hayır, bunu böyle ne bileyim. Hmm, kare yapmayayım evi.
Gel gel gel. Kare yapamıyorum, ne yapacağım?
Hayır kare yapmayayım.
Kare yapam oğlum.
Oğlum değişik bir şeyler yapalım. Kare yapmama konusunda ciddiyim. Şu benim yaptığım, hayır hayır benim çizdiğim şeyin üzerine geç.
Kare yapam oğlum.
Bence pişman olacaksın.
Güzel güzel. Yap işte yani.
Hadi.
Go.